Merhabalar, iyi çalışmalar herkese arkadaşlar. Şimdi geldik yeni bir blog ekleme. Bloglarımızı listeliyoruz burada admin panelinde. Peki yeni bir blog ekleme işlemi nasıl olacak? Beraber bunu görüntüleyelim. Admin controller tarafında burada şimdi yeni bir tane action result tanımlayacağım. Public action result ismi yeni blog olsun. Parantezimi açıp kapattım. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Şimdi bizim burada yeni bir blog tanımlaması yaparken iki tane aynı isimde action result tanımlamamız gerekiyor. Sebebi şu. Şunu da yazayım, açıklayacağım. Sebebi şu. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar HTTP GET'te çalışacak. HTTP GET'te, yani sayfa yüklendiği zaman çalışacak. Sayfa yüklenince ne olsun? Sayfayı bize geri döndürsün. Hiçbir işlem yapmasın. Yani hani bazen şey oluyor ya, bu ASP.NET Web Form'da hatırlarsanız Pages Postback diye bir kavram vardı. Sayfa yüklendiği an hemen kaydetme işlemini de yapıyordu. Neden? Ben normalde bir data, yani bir veri göndermememe veya bir parametre göndermememe rağmen sayfa yüklendiği an verileri kaydetmesinin önüne geçilmesi için MVC'de mesela ASP.NET Web Form'da Pages Postback kullanılıyordu. MVC'de de HTTP GET ve HTTP POST kavramları kullanılıyor. Burada da mesela ben şunu diyorum. Sayfa yüklenince hiçbir şey yapma. Sadece sayfanın boş halini bana döndür. Ben post işlemi yaptığım zaman, yani sayfada bir şey gönderdiğim zaman da o zaman da buradaki işlemleri döndür anlamı taşıyor. Şurada da return view diyelim. Şimdi ikinci action result'ın ismi aynı olduğu için buradan bir parametre çağırmamı bekliyor benim. Ben parametre çağıracağım. Parametrem nereden gelecek? Bloglardan gelecek. Bloglardan mesela P isimli bir tane parametre türetmesi yaptım. Tamam mı? Şimdi önce sayfamızın tasarımını yapalım. Yeni blog üzerine sağ tuşla tıkladım. Add view dedim. Buraya bir tane view ekleyeceğim. Bu admin layout'u kullanacak. Ekle dedim. Ekle dediğim zaman bakın bu şekilde sorunsuz bir biçimde ekleniyor. Eklensin. Şimdi bakın burası eklendi. Şuraya geldim. Önce yukarıya modelimi tanımlıyorum. At model travel trip proje nokta models nokta sınıflar nokta nerede çalışıyorum? Ben bloglarda, blogları buraya dahil ettim. Şimdi burada yeni blog yazıyor. Yazsın mı yeni blog? Yazabilir. Şey diyebiliriz. Yeni blog ekleme. Yeni blog ekleme işlemini burada gerçekleştirebiliriz. Hemen altına BR ile bir boşluk ataması yaptım. Onun altına bir tane arkadaşlar form etiketi oluşturuyorum. Form class'ı eşittir form tire grup olacak. Ondan sonra metodu da eşittir post. Yani bu formun içindeki işlemler formda bir post işlemi yapıldığı zaman. Post işlemi ne zaman yapılabilir? Örneğin butona tıklanınca. Bir butona tıklanınca gerçekleşsin. Sonra bu da ASP.NET Core MVC serimizin veri tabanı, yine YouTube'da devam ediyoruz. Şu TravelDB'ye geldim. Bu TravelDB'nin içerisinde bloglara sağ tuşla tıkladım. Edit Top 200 Rows diyorum. Şimdi bakın burada bizim kaç tane alanına 1, 2, 3, 4, 5 ID almayacağız. Başlık, tarih, açıklama, imaj. Tamam, öyle yapalım biz de. Bir saniye.
Başlık, tarih, açıklama, imaj. Şöyle yapalım. At html nokta label for. Şimdi burada HTML helper'ları kullanacağım. Daha önce text box'larda kullanmıştık zaten. Şimdi ne diyelim? X eşittir büyüktür. X öyle ki x nokta buraya bir başlık gelsin. İlk önce başlığı alalım ama Ctrl D dedim. Altına yapış, bir dakika, altına yapıştırmayayım. Şöyle yapalım. At html nokta text box for, bir tane de text box for kullanacağım. Bu text box for da x eşittir büyüktür. X nokta başlık için gelecek. Tamamdır. Kaydettim. Şimdi başlığı ve başlığın label'ını ve text box'ını tanımladım. Index'e geldim. Index tarafında yeni bloğa tıkladığımız zaman şöyle olsun. Slash admin controller içindeki yeni blog action'ına gitsin. Şimdi index'ten yeniden çalıştırıyorum sayfamızı. Bir bakalım yeni bloğumuz açılıyor mu, beraber görelim. 18 Haziran 2020 tarihler. YouTube'daki serilerimizde 32. dersteyiz. Bir yandan yeni eğitim videoları çekimi devam ediyor. Yüklensin sayfamız. Şu anda 1400'e yakın ücretsiz eğitim videomuz var. Yapay zeka serisi, ondan sonra PostgreSQL dersleri ve projesi, C# ile PostgreSQL'de iş takip, ASP.NET Core MVC serisi. Yakın zamanda bu 30 derste Entity ile Dinamik CV'yi bitirdik falan. Yeni bloğa tıkladım. Bakın, yeni blog kısmı geldi. Tamam mı? Gayet güzel, bir problem yok. Şimdi Visual Studio'ya geri döneceğim ama önce bir şey göstermek istiyorum size. Burada gördüğünüz gibi yeni bloğun CSS değeri yok. Yani bir Bootstrap dahilinde gelmedi. Buraya bir Bootstrap atalım. Nasıl atalım? Şöyle new dedikten sonra at süslü parantezimi, bir dakika, at dedikten sonra ne diyorduk? At class mı diyorduk biz burada? At dedikten sonra bir saniye, new, sonra süslü parantez açıyorduk. Tam süslü parantezin içinde at class eşittir çift tırnak içerisinde form tire control, çift tırnağımı kapattım. Ctrl KD dedim. Kaydettim. Geldim buraya, bakın nasıl değişecek beraber görüyorum. Gördünüz mü? Başlık bu şekilde değişmiş oldu. Tamam mı? Herhangi bir sorun yok. Sonra bunun altına bir tane BR ile boşluk. Bu BR'nin hemen altına diğer label'larımızı ekleyeceğiz. İşte at html nokta label for, bir tane daha elle ekleyelim. Diğerlerini kopyala yapıştır yapalım. X nokta x eşittir büyüktür. X nokta başlıktan sonra ne geliyor? Tarih gelsin. Tarihi biz kendimiz mi giriyorduk? Evet, kendimiz giriyorduk diye hatırlıyorum. Tarihi gönderelim. Sonra at html nokta text box for, parantezimi açtım. X eşittir büyüktür. X demenizin bir zararı yok. Yani hepsi x olabilir. Burası da tarih olacak. Tarih virgül New süslü parantezimi açtım. At class eşittir çift tırnak içerisinde form tire control, çift tırnağımı kapattım ve süslü parantezimi kapattım. Ctrl S kaydettim. Geldim buraya. Bir saniye şeye geri dönelim tarayıcıya. Sayfamı yeniledim. Bakın tarihte gelmiş oldu. Tamam mı? Tarih, açıklama ve imaj. Şimdi şöyle yapalım. Kopyala yapıştır gideceğim. Ben burayı olduğu gibi kopyaladım. Geldim. Burası imaj olsun. Burası da açıklama olsun. Şimdi burası görsel miydi? Neydi bu? Blog imaj. Burası da aynı şekilde blog imaj olsun. Burası da açıklama olsun. Açıklama. Burası da aynı şekilde açıklama olsun. Yalnız açıklama için text box for değil de text area for kullanalım. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniledim. Bakın açıklama kısmı biraz daha büyük gelmiş oldu. Bunun text area for'un style mi yapacağız burada, bir saniye. Text area for class'ında mı virgül? Bunun genişliği nasıl ayarlanıyordu, yüksekliği, ona bir bakayım ben birazdan şeyden forum sitelerinden. Normalde hani ben bunu şuraya bir şeyler yazıp alta indikçe şey yapıyor, indiriyor ama böyle istemiyorum. Biraz daha başlangıçta büyük formatta gelsin. Şurada bir hangi parametreden sonraydı onu hatırlayamadım. Birazdan şeyden örnek kullanımına bakarız. Oradan devam ettiririz. Son olarak bunun altına bir BR daha, bunun altına bir buton atalım. Bir buton atalım. Butonumuzun class'ı eşittir. Btn boşluk btn tire primary olsun. İsmi de blog ekle. Blog ekle olsun. Ya da blog kaydet de olabilir. Bakın bu şekilde olacak. Tamam mı? Bu kadar. Bir sonraki derste kaydetme işlemini gerçekleştireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.